Dostlarım, eğer bu videoyu izliyorsanız şansınız yaver gidiyor demektir. Çünkü size söyleyeceğim şey tam anlamıyla hayat değiştirici. Ağustos ayında evrenin size sunduğu bu fırsatları kaçırırsanız pişmanlığınız ömür boyu sürebilir. Ben Astro Ece, yıllardır yıldızları okuyorum ve böylesine güçlü bir enerji dalgası nadiren görülür. Bu ay bazı burçlar için tam anlamıyla altın yağacak. Para, bolluk, zenginlik kapılarınızı çalacak ve siz hazır değilseniz bu fırsatlar elinizden kayıp gidecek. Şimdi videoyu sonuna kadar izleyip hangi burçların bu şanslı beşli arasında olduğunu öğrenmeyi unutmayın. Ama önce bu muhteşem enerjinin devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve hangi burçsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu sadece başlangıç. Daha nice şaşırtan kehanetler sizleri bekliyor. Her gün binlerce kişi bu kanalı takip ediyor ve hayatlarında muazzam değişimler yaşıyor. Siz de bu şanslı topluluğun bir parçası olun. Bu ay özellikle de farklı çünkü Merkür Retrosu bitti, Venüs muhteşem bir konumda ve en önemlisi Jüpiter tam da bolluk evi olan ikinci evde konumlanıyor. Bu üçlü kombinasyon son derece nadir görülen bir astrolojik olay ve sadece bu 5 burç bundan maksimum seviyede faydalanacak. Eğer bu burçlardan biriyseniz hayatınız tam anlamıyla değişmeye hazır olun. İlk sırada Aslan Burcu var. Ey güneşin çocukları, ey doğuştan liderler! Ağustos ayı zaten sizin ayınız ama bu sene özellikle farklı. Güneş size öyle bir güç veriyor ki dokunduğunuz her şey altına dönüşecek. Özellikle 5-15 Ağustos arası dönemde kariyerinizde beklemediğiniz bir fırsat kapınızı çalacak. Belki bir terfi, belki yeni bir iş teklifi ya da tamamen farklı bir gelir kaynağı ortaya çıkacak. Aslan burcu dostlarım, sizin en büyük özelliğiniz insanları etkileme gücünüz. Bu ay bu gücünüz doruğa çıkacak. Çevrenizdeki insanlar sizin fikirlerinize, projelerinize inanmak isteyecek ve bu da size maddi kazanç olarak geri dönecek. Eğer kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız Ağustos ayı tam zamanı. Yatırımcılar sizi fark edecek, ortaklık teklifleri gelecek. Özellikle eğlence sektörü, medya, sanat ve lüks ürünler konusunda muhteşem fırsatlar yakalayacaksınız. Ama dikkat edin, bu şansı yakalamak için egoyu bir kenara bırakın. Evet, doğuştan lidersiniz ama bu ay alçak gönüllülük sizin en büyük silahınız olacak. İnsanlarla kuracağınız samimi bağlar sizi zirveye taşıyacak. Özellikle 8 Ağustos'ta Güneş ile Merkür'ün buluşması sizin için tarihi bir gün olacak. Bugün de atacağınız adımlar, alacağınız kararlar gelecek aylar boyunca size para kazandıracak. Aslan kadınları için özel müjdeler var. Venüs sizin 5. evinizde dans ediyor ve bu da demek oluyor ki güzelliğinizi, çekiciliğinizi paraya dönüştürebilirsiniz. Moda, güzellik, sanat alanlarında beklenmedik fırsatlar yakalayacaksınız. Belki bir marka sizinle çalışmak isteyecek, Belki kendi kozmetik ürün serisi çıkaracaksınız ya da güzellik salonu açma hayaliniz gerçek olacak. İçinizdeki sanatçı ruhu dinleyin, yaratıcılığınızı ortaya koyun çünkü bu ay herkes sizin eserinizi, tarzınızı, fikirlerinizi takdir edecek ve bunun karşılığını ödemeye hazır olacak. Aslan erkekleri de boş durmasın. Bu ay liderlik özellikleriniz öne çıkacak ve bu özellik direkt olarak cebinizi dolduracak. Eğer satış, pazarlama ya da müşteri ilişkileri alanında çalışıyorsanız rekor kırabilirsiniz. Komisyon, prim, ikramiye olarak beklemediğiniz miktarlarda para kazanabilirsiniz. Ayrıca spor, fitness ya da outdoor aktiviteler konusunda da işler yapabilirsiniz. Belki bir spor salonu açarsınız ya da fitness antrenörlüğü yapmaya başlarsınız. Aslanlara özel tavsiyelerim şunlar. Bu ay altın rengini çok kullanın. Evde, kıyafetlerde, aksesuarlarda. Altın sizin şans renginiz ve maddi bolluk magnetiniz. Ayrıca güneş battıktan sonra önemli kararlar almayın, gündüz saatleri sizin güç saatleriniz. Özellikle öğle saatleri arasında yapacağınız görüşmeler, toplantılar çok verimli geçecek. Ve unutmayın, bu ay cesur olun, büyük hayaller kurun çünkü evren size büyük fırsatlar sunmaya hazır. İkinci sırada muhteşem Başak Burcu geliyor. Mükemmeliyetçi dostlarım, analiz kralları. Bu ay sizin için tam anlamıyla hasat zamanı. Yıllardır diktiğiniz fidanlar meyve verecek. Özellikle 20-31 Ağustos arası dönemde geçmişte yaptığınız yatırımlar, birikimler ya da projeler size büyük getiri sağlayacak. Sabır ve disiplinle yaptığınız her şey şimdi karşılığını buluyor. Başaklar, sizin en büyük gücünüz detaycılığınız ve çalışkanlığınız. Bu ay bu özellikleriniz tam anlamıyla altın değerinde olacak. Başkalarının gözden kaçırdığı fırsatları siz fark edecek ve bunları kâra dönüştüreceksiniz. Emlak, teknoloji, sağlık sektörlerinde beklenmedik kazançlar elde edebilirsiniz. Özellikle organik ürünler, doğal kozmetik, sağlıklı yaşam ürünleri konusunda çok şanslısınız. Merkür sizin gezegeniniz ve bu ay Merkür öyle güçlü konumda ki ticari zekanız doruğa çıkacak. Küçük yatırımlar büyük karlar getirecek. Özellikle online iş fırsatları, dijital yatırımlar konusunda çok şanslısınız. E-ticaret, kripto para, hisse senedi gibi alanlarda araştırma yapmaya başlayın. Ama tabii ki araştırmadan, öğrenmeden hiçbir adım atmayın. Sizin gücünüz bilgide, analizde yatıyor. Bu ay özellikle 23 Ağustos tarihi sizin için çok önemli. Güneş Başak Burcu'na girdiği bugün sizin kişisel yeni yılınız başlıyor. Bugünden itibaren 30 gün boyunca attığınız her adım, aldığınız her karar bir sonraki yılın temelini oluşturacak. O yüzden bu tarihe özel bir planlama yapın, hedeflerinizi netleştirin ve harekete geçin.
Başak Burcu kadınları için özel müjdeler. Bu ay ev ekonominizi düzenleme konusunda çok başarılı olacaksınız. Tasarruf planlarınız işe yarayacak ve beklemediğiniz yerlerden gelir elde edeceksiniz. Belki bir hobinizi paraya dönüştürecek ya da el emeği göz nurunuz değer bulacak. Örgü, dikiş, yemek yapma, bahçıvanlık gibi becerilerinizi para kazanma aracına dönüştürebilirsiniz. Ayrıca temizlik, organizasyon, düzen konularında da hizmet verebilirsiniz. İnsanlar sizin bu konulardaki başarınızı görüp bunun karşılığını ödemek isteyecek. Erkek başaklar için de müthiş haberler var. İş hayatında gösterdiğiniz titizlik nihayet karşılığını bulacak. Patronunuz ya da üst yönetim sizin değerinizi fark edecek. Zam, ikramiye ya da yan gelir fırsatları sizi bekliyor. Özellikle muhasebe, analiz, kalite kontrol, araştırma gibi alanlarda çalışıyorsanız uzmanlığınız çok kıymetli olacak. Belki bir danışmanlık şirketi kuracaksınız ya da freelance çalışmaya başlayacaksınız. Başaklar için özel tüyolar. Bu ay yeşil rengi çok kullanın. Yeşil sizin şans renginiz ve doğanın bereketi sizinle olacak. Evde yeşil bitkiler bulundurun, yeşil kıyafetler giyin. Ayrıca çarşamba günleri önemli finansal kararlar için ideal günleriniz. Bu günlerde yatırım yapın, sözleşme imzalayın ya da önemli alışverişler yapın. Ve unutmayın, bu ay perfeksiyonist yanınızı bırakın. Bazen %80 mükemmel olan şeyler %100 mükemmel olmayanlardan daha karlı olabilir. Üçüncü sıradaki burç herkesi şaşırtacak. Balık burcu. Evet dostlarım, rüyacı balıklar bu ay büyük vurgun yapacak. Neptün sizin gezegeniniz ve bu ay öyle sihirli konumda ki sezgileriniz sizi doğrudan zenginliğe götürecek. Bu gerçekten inanılmaz çünkü çoğu kişi balıkları sadece sanatçı, rüyacı sanır ama siz bu ay iş adamı ruhunuzu da keşfedeceksiniz. Balık burcu dostlarım, sizin en büyük gücünüz içgüdüleriniz. Bu ay bu içgüdülerinize körü körüne güvenin çünkü sizi yanıltmayacak. Sanat, müzik, yaratıcılık alanlarında beklemediğiniz fırsatlar yakalayacaksınız. Belki bir çizdiğiniz resim, yazdığınız şarkı ya da tasarladığınız bir ürün size büyük para getirecek. Ruhani konular da sizin için çok karlı olacak. Reiki, tarot, astroloji, meditasyon gibi alanlarda hizmet verebilir, bu konulardaki bilginizi paraya dönüştürebilirsiniz. Bu ay balıklar için en şanslı tarihler 6, 15, 24 Ağustos. Bu tarihlerde önemli kararlar alın, yatırım yapın ya da yeni projelere başlayın. Şans tanrıçası sizinle olacak. Özellikle 15 Ağustos'ta Dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşecek ve bu da günlük rutinlerinizde, çalışma hayatınızda büyük değişimler getirecek. Bu değişimler maddi açıdan çok olumlu olacak. Balıklar, su sizin elementiniz ve bu ay su enerjisi sizin lehinize akacak. Denizcilik, turizm, su ürünleri, içecek sektörü gibi alanlarda fırsatlar yakalayabilirsiniz. Hatta belki çok sevdiğiniz bir sahil kasabasında yatırım fırsatı bile çıkabilir. Ayrıca çiçekçilik, peyzaj, bahçıvanlık gibi doğayla ilgili işler de çok karlı olacak.
Ruhsal gelişiminiz bu ay mali durumunuzu da etkileyecek. Meditasyon, yoga, reiki gibi uygulamalar sadece ruhunuzu değil, cüzdanınızı da besleyecek. Belki bu alanları meslek haline getirecek ya da bu konulardaki bilginizi paraya dönüştüreceksiniz. İnsanlar sizin pozitif enerjinizden, iyileştirici gücünüzden faydalanmak isteyecek ve bunun karşılığında güzel paralar ödeyecek. Balık kadınları için özel mesajlar. Sezgileriniz bu ay özellikle güçlü. Borsada, altında ya da değerli taşlarda yatırım konusunda içinizden gelen ses doğru olacak. Ama sabırlı olun, parayı hemen harcamayın, birikmeye bırakın. Ayrıca güzellik, bakım, spa gibi alanlarda da çok başarılı olacaksınız. Belki kendi güzellik salonunuzu açarsınız ya da evde güzellik hizmeti vermeye başlarsınız. Balık erkekleri de bu aydan çok güzel haberler alacak. Özellikle yaratıcı projelerde, sanat eserlerinde ya da teknolojik buluşlarda başarılı olacaksınız. Patent, telif hakkı gibi konular gündeminizde olabilir. Ayrıca müzik, ses teknolojileri, video prodüksiyon gibi alanlarda da fırsatlar yakalayabilirsiniz. Balıklar için şans renkleri deniz mavisi ve gümüş. Bu renkleri çok kullanın ve şansınızın arttığını görün. Ayrıca bu ay suya yakın yerlerde vakit geçirin. Deniz, göl, nehir kenarında yürüyüş yapın, orada önemli kararlar alın. Su sizin şans elementiniz. Dördüncü sırada çok güçlü bir burç var. İkizler. Konuşkan, sosyal, çok yönlü ikizler, bu ay iletişim yetenekleriniz sizi zengin edecek. Merkür sizin gezegeniniz ve bu ay çifte güçte. Hem konuşmanızdan, hem yazmanızdan, hem de fikirlerinizden para kazanacaksınız. Bu gerçekten muazzam çünkü ikizlerin en büyük sermayesi zekaları ve iletişim becerileri. İkizler, sizin en büyük özelliğiniz adaptasyon yeteneğiniz. Bu ay bu yetenek sayesinde birden fazla gelir kaynağı yaratacaksınız. Belki sabah bir işte çalışıp, öğlen başka bir projede, akşam da üçüncü bir işle meşgul olacaksınız ve her birinden güzel para kazanacaksınız. Çok yönlü olmak bazen dezavantaj gibi görünse de bu ay sizin en büyük avantajınız olacak. Sosyal medya sizin için altın madeni gibi. Bu ay paylaştığınız içerikler, videolar, yazılar beklemediğiniz ilgi görecek. Influencer marketing, affiliate pazarlama, online eğitimler gibi alanlarda çok başarılı olacaksınız. Takipçi sayınız artacak ve bu direkt olarak gelire dönüşecek. TikTok, Instagram, YouTube hangi platformda aktifseniz o platform size para kazandıracak. İkizler için en şanslı günler pazartesi ve çarşamba. Bu günlerde önemli görüşmeler yapın, sözleşme imzalayın ya da yeni işbirliklerine başlayın. Şans sizinle olacak. Özellikle pazartesi günleri brainstorming, fikir üretme, yaratıcı çalışmalar için ideal. Çarşamba günleri ise bu fikirleri hayata geçirme, sözleşme yapma, anlaşma yapma için mükemmel. Eğitim sektörü de sizin için çok karlı olacak. Bildiğiniz konularda kurs verebilir, koçluk yapabilir ya da danışmanlık hizmeti sunabilirsiniz.
İnsanlar sizin bilginize değer verecek ve bunun karşılığını ödemeye hazır olacak. Online kurslar, webinarlar, podcastler çok popüler olacak. Ayrıca çeviri, editörlük, metin yazarlığı gibi dil becerilerinizi kullanabileceğiniz alanlarda da başarılı olacaksınız. İletişim teknolojileri sizin için büyük fırsatlar barındırıyor. Uygulama geliştirme, web tasarım, dijital pazarlama, sosyal medya uzmanlığı gibi alanlarda çok karlı işler yapabilirsiniz. Özellikle chatbot, yapay zeka, otomatik yanıt sistemleri gibi gelişen teknolojiler sizin için çok uygun. İkiz kadınları özellikle moda ve trend konularında çok şanslısınız. Stil danışmanlığı, personal shopping ya da moda blogu gibi alanlar size büyük gelir getirebilir. Estetik duygunuz bu ay çok kıymetli. Ayrıca networking yetenekleriniz sayesinde doğru insanlarla tanışacak, onlar sayesinde büyük fırsatlar yakalayacaksınız. İkiz erkekleri için teknoloji sektörü çok karlı. Yazılım geliştirme, sistem yönetimi, IT danışmanlığı gibi alanlarda çok başarılı olacaksınız. Ayrıca araç gereç alım-satımında da şanslısınız. Özellikle elektronik eşya, teknolojik alet alım-satımı çok karlı olabilir. İkizler için şans renkleri sarı ve turuncu. Bu renkler zihinsel berraklığınızı artıracak ve doğru kararlar almanıza yardımcı olacak. Ayrıca bu ay çok seyahat edeceksiniz ve her seyahatiniz size yeni fırsatlar getirecek. Kısa mesafe seyahatler özellikle şanslı. Ve son olarak 5. sırada çok güçlü bir toprak burcu, Oğlak. Azimli, kararlı, hedef odaklı Oğlaklar bu ay uzun vadeli planlarınız meyvesini verecek. Satürn sizin gezegeniniz ve bu ay size sabır ve kararlılığın karşılığını verecek. Oğlaklar, sizler gerçek iş adamısınız ve bu ay bu özelliğiniz doruğa çıkacak. Oğlaklar, siz zaten başarının tanımısınız ama bu ay özellikle farklı. Yıllardır üzerinde çalıştığınız projeler, yatırımlar ya da kariyer planları nihayet sonuç verecek. İnşaat, emlak, maden, tarım gibi sektörlerde büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Ayrıca geleneksel işler, aile şirketleri, köklü firmalar sizin için çok karlı olacak. Bu ay en çok dikkat etmeniz gereken tarih aralığı 12-22 Ağustos. Bu dönemde önemli iş görüşmeleri, sözleşme imzalamaları ya da büyük alışverişler için ideal zaman. Satürn sizin arkanızda olacak ve otoritenizi, güvenilirliğinizi güçlendirecek. Bu dönemde atacağınız adımlar, alacağınız kararlar uzun yıllar boyunca size gelir sağlayacak. Oğlaklar, otoriteniz ve güvenilirliğiniz bu ay sizin en büyük sermayeniz. İnsanlar size güveniyor ve bu güven sizin için para demek. Danışmanlık, koçluk ya da uzmanlık alanınızda hizmet verme konusunda çok başarılı olacaksınız. Özellikle finansal danışmanlık, yatırım koçluğu, emlak danışmanlığı gibi alanlarda çok karlı işler yapabilirsiniz.
Geleneksel yatırım araçları sizin için çok karlı. Altın, gümüş, emlak ya da klasik hisse senetleri gibi güvenli yatırımlar size büyük getiri sağlayacak. Risk almaktan ziyade güvenli yolları tercih edin. Bu ay kumar, spekülasyon gibi riskli yatırımlardan uzak durun. Sizin gücünüz uzun vadeli, güvenli planlamalarda. Kendi işinizi kurma konusunda da çok şanslısınız. Özellikle B2B işler, kurumsal hizmetler ya da lüks segment müşterilere yönelik işler çok karlı olacak. Kalite, güvenilirlik, prestij odaklı işler sizin uzmanlık alanınız. Oğlak kadınları için aile işletmeleri ya da miras konuları gündeme gelebilir. Bu konulardan beklemediğiniz gelir elde edebilirsiniz. Ayrıca ev dekorasyonu, inşaat ya da emlakla ilgili işlerde çok şanslısınız. Belki bir dekorasyon şirketi kurarsınız ya da ev alım satımı yaparsınız. İç mimarlık, landscape tasarım gibi alanlarda da başarılı olabilirsiniz. Oğlak erkekleri, bu ay liderlik özellikleriniz öne çıkacak. Kendi işinizi kurma ya da mevcut işinizde üst pozisyonlara yükselme konusunda çok şanslısınız. Patronlar, yöneticiler sizin değerinizi fark edecek. Büyük projeler size emanet edilecek ve bu projelerden güzel paralar kazanacaksınız. Oğlaklar için şans renkleri kahverengi ve siyah. Bu renkler otoritenizi güçlendirecek ve güvenilirliğinizi artıracak. Ayrıca bu ay klasik, köklü, geleneksel yerleri tercih edin. Eski binalar, tarihi mekanlar, köklü kurumlar sizin için şans getiriyor. Dostlarım, işte bu Ağustos ayında zengin olacak en şanslı 5 burç. Ama unutmayın, astroloji bir rehberdir. Asıl güç sizin içinizdedir. Bu enerjileri doğru yönde kullanırsanız hayalleriniz gerçek olacak. Her biriniz farklı yollardan ama mutlaka bolluk ve berekete ulaşacaksınız. Şimdi çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Bu fırsat dalgası sadece Ağustos ayına özel. Eylül ayında enerji tamamen değişecek ve bu şans sizden uzaklaşabilir. O yüzden vakit kaybetmeyin, hemen harekete geçin. Bu ayın ilk haftasından itibaren planlarınızı yapmaya başlayın, fikirlerinizi hayata geçirin. Eğer bu burçlardan biriyseniz kendinizi şanslı hissedin ama tembellik yapmayın. Evren size fırsatları sunacak ama onları yakalamak size kalmış. Açık gözlü olun, fırsatları kaçırmayın. Her gün meditasyon yapın, şükretmeyi unutmayın ve pozitif kalın. Çünkü pozitif enerji daha çok pozitif enerji çeker. Diğer burçtaki dostlarım üzülmesin tabii ki. Her burç farklı zamanlarda farklı şanslara sahip oluyor. Sizin zamanınızda mutlaka gelecek. Önemli olan sabırla beklemek ve hazır olmak. Bu arada diğer burçlara da tavsiyem var. Bu ay şanslı 5 burçtan arkadaşlarınız varsa onlarla işbirliği yapın. Onların şansından siz de yararlanabilirsiniz.
Bu muhteşem enerjinin devamını kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olun. Çünkü yakında çok daha şaşırtıcı kehanetlerle karşınızda olacağım. Eylül ayında hangi burçların aşk konusunda şanslı olacağını, yılın son çeyreğinde hangi burçların sağlık konusunda dikkatli olması gerektiğini, 2025 yılına nasıl hazırlanacağını hepsini sizlerle paylaşacağım. Özellikle önümüzdeki hafta çok özel bir video hazırlıyorum. Ağustos ayında evlenecek burçlar. Bu videoyu mutlaka izlemeyi unutmayın. Çünkü aşk enerjisi de bu ay çok güçlü ve bazı burçlar için hayat değiştirici kararlar alınacak. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Çünkü bu algoritma sayesinde daha fazla kişiye ulaşabiliyor ve onların da hayatlarını değiştirebiliyoruz. Her beğeni bir kişinin hayatında değişim yaratabilir. Bu sadece bir tık ama o tık sayesinde binlerce insana ulaşabiliyoruz. Yorumlarda mutlaka hangi burçsunuz yazın ve eğer bu 5 şanslı burçtan biriyseniz bunu da belirtin. Diğer izleyicilerle deneyimlerinizi paylaşın. Belki birinizin yaşadığı mucize diğerine ilham verecek. Ben tüm yorumları tek tek okuyorum ve mümkün olduğunca hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Ayrıca yorumlarda hangi konular hakkında video istediğinizi de yazabilirsiniz. Aşk, kariyer, sağlık, para, aile, çocuk. Hangi konu sizi merak ettiriyorsa ben de o konuyu araştırıp sizlerle paylaşırım. Sizin istekleriniz benim için çok değerli. Çünkü bu kanal sizin kanalınız. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Astroloji sadece geleceği görmek değil, aynı zamanda enerjileri doğru yönde kullanmaktır. Bu ay size sunulan fırsatları değerlendirin ama aynı zamanda ruhsal gelişiminizi de ihmal etmeyin. Çünkü gerçek zenginlik sadece maddi değil, aynı zamanda manevi zenginliktir. Meditasyon yapın, şükretmeyi unutmayın, pozitif düşünün ve en önemlisi sevdiklerinizle bu güzel enerjileri paylaşın. Çünkü paylaştıkça çoğalan tek şey sevgi ve pozitif enerjidir. Paranızı kazandığınızda, başarıya ulaştığınızda sevdiklerinizi de unutmayın. Onlarla paylaştığınız mutluluk daha da büyür. Bu arada bu ay için özel bir tavsiyem daha var. Ay ışığından çok faydalanın. Özellikle dolunay ve yeni ay gecelerinde dışarı çıkın. Ayın enerjisini hissedin. Niyetlerinizi yazın, hayallerinizi görselleştirin. Bu ayın enerjisi özellikle güçlü ve manifestasyon için ideal. Manifestasyon konusunda size çok özel bir teknik öğretmek istiyorum. Bu teknik sadece bu 5 şanslı burç için geçerli ve çok etkili. Önce bir kağıda para hedeflerinizi yazın. Rakamı net olarak belirleyin. Sonra bu kağıdı burç renginizle süsleyin. Aslanlar altın, başaklar yeşil, balıklar mavi, ikizler sarı, oğlaklar kahverengi. Her akşam bu kağıda bakın ve paranın size geldiğini hayal edin. Detaylarıyla düşünün. Nasıl gelecek, ne yapacaksınız, nasıl hissedeceksiniz? Bu görselleştirmeyi 21 gün boyunca yapın ve mucizeyi görün. Şimdi burç burç daha detaylı analiz yapalım. Çünkü her burç için farklı stratejiler var.
Aslan Burcu için özel strateji. Bu ay güneş enerjinizi kullanmak için erken kalkın. Gün doğumunda meditasyon yapın, güneşin ilk ışınlarını yüzünüze alın. Bu ritüel sizin iç gücünüzü artıracak ve çevrenizdeki insanlar bu gücü hissedecek. İş görüşmelerini mutlaka güneşli günlerde yapın. Güneşli mekanları tercih edin, pencere kenarında oturun. Ayrıca bu ay portakal, limon gibi sarı turuncu meyveler çok tüketin. Bu meyveler güneş enerjinizi destekleyecek. Aslanlara özel finans tavsiyesi. Bu ay altın alımı için mükemmel zaman. Fiziki altın, altın bilezik, altın küpe gibi takılar alın. Bunlar hem yatırım hem de enerji amplifikatörü olacak. Ayrıca sarı değerli taşlar da çok şanslı. Citrin, amber, yellow sapphire gibi taşları takın. Başak Burcu için özel strateji. Bu ay organizasyon sizin en büyük silahınız. Finansal durumunuzu detaylı analiz edin, bütçe yapın, gereksiz harcamaları belirleyin. Excel tabloları hazırlayın, grafikler çizin. Bu analitik yaklaşım size büyük avantaj sağlayacak. Ayrıca ev ve ofis düzeninizi değiştirin. Minimalist, temiz, düzenli ortamlar yaratın. Bu ortamlar zihinsel berraklığınızı artıracak. Başaklara özel finans tavsiyesi. Bu ay küçük, düzenli yatırımlar yapın. Her gün 50 lira, her hafta 300 lira gibi düzenli birikimler başlatın. Düzenlilik sizin gücünüz. Ayrıca sağlık alanında yatırımlar çok karlı. Organik gıda, doğal ürünler, vitamin takviyeleri hem sağlığınızı destekleyecek hem de yatırım olacak. Balık burcu için özel strateji. Bu ay rüyalarınıza çok dikkat edin. Rüyalarınızda gördüğünüz rakamları not alın. Bu rakamlar şans numaralarınız olabilir. Ayrıca meditasyon ve yoga çok önemli. Su meditasyonu yapın. Bir bardak suya bakarak meditasyon edin. Suyun akışını hayal edin. Bu meditasyon intüisyonunuzu güçlendirecek. Balıklara özel finans tavsiyesi. Bu ay sezgisel yatırımlar yapın ama küçük miktarlarla. İçinizden gelenleri deneyin ama büyük riskler almayın. Ayrıca su ile ilgili yatırımlar çok şanslı. Su arıtma cihazları, akvaryum, balık üretimi, su sporları ekipmanları gibi. İkizler Burcu için özel strateji. Bu ay networking sizin için altın değerinde. Her gün yeni insanlarla tanışmaya çalışın. Sosyal medyada aktif olun, etkinliklere katılın, kurslar alın. Her yeni tanıştığınız kişi potansiyel iş ortağı. Ayrıca çok okuyun, araştırın, bilgi sizin en büyük sermayeniz.
İkizlere özel finans tavsiyesi. Bu ay teknoloji yatırımları çok karlı. Yeni telefon, bilgisayar, tablet gibi teknolojik aletler alın. Bunlar hem iş aracınız hem de yatırım. Ayrıca online kurslar, sertifika programları alın. Eğitim yatırımı en iyi yatırım. Oğlak Burcu için özel strateji. Bu ay geleneksel değerlere dönün. Eski dostlarınızla görüşün, aile büyüklerinizden tavsiye alın. Tecrübeli insanlarla zaman geçirin. Onların bilgi ve tecrübelerinden faydalanın. Ayrıca kaliteli, uzun ömürlü ürünler alın. Ucuz yerine kaliteli olanı tercih edin.
Oğlaklara özel finans tavsiyesi. Bu ay emlak ve altın yatırımı mükemmel. Arsa, daire, iş yeri gibi gayrimenkuller çok karlı olacak. Ayrıca klasik yatırım araçları, devlet tahvili, banka mevduatı, hisse senedi gibi güvenli yatırımlar yapın. Şimdi herkese genel tavsiyelerim. Bu ay çok önemli bir nokta, sabır. Bu enerji dalgası güçlü ama anlık değil, yavaş yavaş gelişen, büyüyen bir enerji. O yüzden acele etmeyin, doğru zamanı bekleyin. Fırsatlar sizi bulacak, siz onları zorla yaratmaya çalışmayın. Ayrıca bu ay çok cömert olun, başkalarına yardım edin, bağış yapın, ihtiyaç sahiplerine destek olun. Verdiğiniz her şey kat be kat size geri dönecek. Bu evrenin kanunu, verdiğin geri gelir. Şükretmeyi unutmayın. Her sabah uyandığınızda 5 şey için şükredin. Akşam yatmadan önce de günün güzel anlarını düşünün. Şükür enerjisi bolluk magnetidir. Daha fazla nimet çeker. Bu ay için özel dua ve afirmasyon da paylaşmak istiyorum. Evren bana bolluk ve bereket sunuyor. Ben bu armağanları almaya hazırım. Para bana kolaylıkla, mutlulukla geliyor. Ben zenginliği hak ediyorum ve kabul ediyorum. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Şükürle, sevgiyle, neşeyle para kazanıyorum. Bu afirmasyonu her gün 10 kez tekrarlayın. Yüksek sesle söyleyin. Söylerken de gerçekten hissedin. Ve son olarak çok önemli bir not. Bu tahminler genel burç analizidir. Kişisel haritanızda farklılıklar olabilir. Eğer daha detaylı kişisel analiz istiyorsanız doğum tarihinizi, saatinizi ve yerinizi bana yazabilirsiniz. Size özel video ya da analiz hazırlayabilirim. Ayrıca bu kanalda sadece astroloji değil, numeroloji, tarot, rüya tabirleri, meditasyon teknikleri, manifestasyon yöntemleri de paylaşıyorum. Ruhsal gelişim yolculuğunuzda yanınızdayım. Unutmayın, siz harikasınız. Her birinizin içinde muazzam bir güç var. Bu güce inanın, kendinize güvenin. Astroloji sadece bir rehber, asıl güç sizin içinizde. Bu Ağustos ayında o gücü keşfedecek, hayallerinizi gerçeğe dönüştüreceksiniz. Son bir tavsiye daha. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Belki onlar da bu şanslı burçlardan biridir ve haberleri yoktur. Paylaştığınız her bilgi size pozitif karma olarak geri dönecek. Hepinize bol şanslı, bereketli, mucizelerle dolu bir Ağustos ayı diliyorum. Yıldızlar sizinle olsun ve her anınız güzelliklerle dolsun. Para, bolluk, başarı sizinle olsun. Sevgiyle kalın, şükürle kalın. Ben Astro Ece. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çünkü sizin enerjiniz bu kanalın gücü. Birlikte daha güçlüyüz, birlikte daha şanslıyız. Hoşça kalın sevgili dostlarım.